Ben siyaset bilimciyim. Ee, bu ölçme biçme işlerini de biraz iyi bilirim. Ee, mağduriyet diye bir, böyle çeşitli ezberler çıkıyor değil mi? Tencerenin götüremediği iktidar yoktur falan. Bunlara biz e, overgeneralization diyoruz.
O yıkıldı yalnız.
E, yani aşırı genellemeler diyoruz.
Aşırı genelleme.
Bu tuhaf saçma sapan aşırı genellemeler bizim Türk siyasetinde yaygın bir şekilde çoğunlukla cehaletten, çoğunlukla da duygusal tepkiler nedeniyle kullanılıyor. Mağduriyet bilmem ne doğar, oradan da efendim seçim kazanılır falan. yirmi sekiz Şubat'tan sonra rahmetli Erbakan seçim mi kazandı? Kazandı mı?
En büyük mağdur olan oydu.
Ha? Kazandı mı?
Fazilet Partisi hayır.
Ha.
Hatta oyları geriledi.
Ya şimdi bu, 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 bunlar basit tuhaf ezberler. Bazen devletler yanlış hesaplar yaparmış. Son savaşa bakıp son savaşta işe yarayan yöntem neyse bir sonraki savaşta kullanırlarmış. Bir sonraki savaşı kaybetmelerini garantilerlermiş. Yani mesela Fransızlar Siper Savaşı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda çok siperlerin geçilemediğini düşünerek Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda on yedi yıl boyunca Almanya ile sınırlarına siper kazdılar. on yedi yıl boyunca siper kazdılar. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda gördüler ki siperler geçilmiyor. İkinci Dünya Savaşı başladığında Almanlar o siperleri bir haftada geçtiler. Çünkü başka bir şey, yanlış değerlendirme, yanlış sonuç çıkarma.
Çünkü evet.